Ben de olsun olayım oğlum orada. Ha. Şimdi e, sistem duplo sistem altı bini test ediyoruz. Otomatik filtreli bir makine. Yani harmanlanmış setleri buraya koyuyorsunuz abicim. Şuradan aşağıya. Bunun asansörü var aşağı. Yukarı. Ta yere kadar iniyor bu. Ondan sonra buradan menüden sayı giriyorsunuz. Kaç tane sayfa harman yapacaksanız, yani yapacağınız dikiş kaç yapraksa onu buraya e, yazıyorsunuz ve size o kadar sayfa çekerek burada topluyor, düzeltiyor, orada tekrar düzeltiyor, dikiyor, katlıyor, ucunu kesiyor. Ee, çok hassas sensörleri var. Ultra sensör var. Normal bir de e, optik sensörü var. Aynı zamanda barkod okuma, e, mark okuma sistemi de var. Yani barkodu makine, yaptığınız işe barkodluyorsunuz. Hiçbir hata yapmadan e, harmanınızı çekiyorsunuz, dikişinizi, katlarınızı yapıyorsunuz. Şimdi buradan sayı giriyoruz. Buna basıyoruz. Hesap makinesine. Mesela buradan e, silelim önce. elli yazalım. elli tane yapacağım diyorsunuz. Okey diyorsunuz. Sonra buraya bastığınız zaman asansör kalkıyor. Bak aşağı indi. Şurası.